Ray!
Bay Robbins, Bay Charles Robbins.
Ray!
Lütfen üst kat danışmaya başvurun.
Hadi oğlum.
Çak bakalım.
Ray!
<laughs>
Evet.
Aa, Tanrım Ray!
Aa, affedersiniz, yardım edebilir miyim?
Jerry Maguire. Ee, sizin ofisinizde çalışıyorum. Ben giriş bölümündeyim.
Kim olduğunuzu biliyorum. Dorothy Boyd. Muhasebedensiniz. Şu yan tarafı açık olan bölmede oturuyorsunuz. Albert Einstein'ın posterinin hemen önünde.
İyi hafızanız var.
Ne, ne kaybettiniz burada?
Ah, oğlumu, aklımı. <laughs> Ray!
Aa.
Ray!
Aa, dinle, e, Dorothy, eğer istersen e, ben onu aramaya giderken neden sen şu garip delikanlıya göz kulak olmuyorsun ha?
Ah, ah Tanrım. Ah, beni korkuttun. Beni çok korkuttun. Duydun mu beni? Bunu bir daha sakın yapma. Asla.
Tamam anne.
Asla, asla, asla. Tamam mı? Asla.
Dorothy,
Ah, çok teşekkür ederim.
kendine iyi bak.
Notunuz çok hoşuma gitti. Bu arada.
Sahi mi?
Evet.
Ah, sağ ol. Ah, aslında o yalnızca bir görev bildirgesiydi.
Sanırım bu çağda böyle bir iyimserlik kesinlikle devrimsel bir hareket.
Öyle mi diyorsun?
Aa, evet.
Ha, bu çok hoşuma gitti çünkü yazmalı mıydım diye düşünüyordum. <laughs> Yani sabahın ikisiydi. Ve bilemiyorum, bazı şeyler sadece uuu <laughs> bilirsin.
Hala içten olan bazı şeyleri nasıl kavramamız gerektiğini ve heyecanımızı yitirmememiz gerektiğini söylediğim bölüm. Hey, bir saniye ve yeni gelenlere kapımızı açmamız ve bir daha destek olmamız gerektiğini söylediğin bölüm.
Aha.
Tanrım, bu ilham vericiydi. <laughs> Üstelik bir muhasebeciyim.
Anne bir iki üç hadi.
<laughs>
Hadi bir iki üç.
Yani bu kendine saygı duymakla ilgili.
Oo.
Özellikle yüksek sesle söylemek, kendini herkesin önüne koymak, böyle açık olarak.
Bir iki üç. Bir iki üç.
Bilemiyorum. Etkilendim.
Oo. Bir iki üç.
Bu seni rahatsız ediyor mu?
Aa, hayır.
Oo.
<laughs> Bu harika. Gerçekten harika.
Oo.
Evet.
Bir iki üç. Oo.
Götürmemi ister misin yoksa gidebilir misin?
Ne?
Eve bırakayım mı?
Bir iki üç.
Ah, hayır. Ah, <laughs> evet. Herhalde bu bütün gününü alırdı. <laughs> Bizi Manhattan sahiline kadar götüreceksin. Sola döneceksin. Küçükler Waterloo sokağına gireceksin. Trafiğine takılmandan hiç bahsetmiyorum bile. <laughs> Herhalde e, çok fazla kahve içtim ha?
Aa, hiç sorun değil.
<laughs> Aa, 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 işte kız kardeşim Laurel.
Oo.
O bizi götürecek.
Ah, elbette.
Teşekkür ederim.
Oo.
Ah, Ray. Dorothy. Görüşürüz.
Rachel Adams, lütfen danışmaya buyurun.
Güle güle.
Rachel Adams, lütfen danışmaya buyurun.
Merhaba Ray, Dorothy.
Merhaba.
<laughs> Ters yere park ettim, gidelim. Geç kaldığım için üzgünüm. Hepsi bu mu? Bu üçü mü?
Buraya gel.